Şimdi asıl iş buradan sonra başlıyor.
Okay, let's go.
Lootları bura bırakıyor, silahları.
Şimdi şuraya gelelim atalım.
I got supplies.
Lootları bıraktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yepyeni bir challenge videosundan herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar drop lootlarıyla win almaya çalışacağız. Ekiple birlikte ortalığı yakıp yıkacağız. İlk olarak arkadaşlar bölgeye giriyoruz. Bölgede bir ortalığı dağıtacağız. Ondan sonra silahlarımızı bırakıp devam edeceğiz arkadaşlar. Drop bulacağız, onların lootlarıyla win almaya çalışacağız. Hadi bakalım.
Watch out.
Silah silah silah. Bize gelin, mermim yok. Mermim yok, adamlar geliyor.
Gel ver gel ver gel ver bana.
Abi sağımda 2-3 kişi var.
Şu sağda önümüzde adam vardı. Gelin Ramço'ya doğru. Önümde yakın. En az iki. Gel benimle. Nasıl kaçıyor lan bunlar?
Bir baygın.
Help.
Abi pusuyorlar. İşaretli.
Labirente dikkat edin abi.
Şu önümde bir yerde de nerede bilemedim.
İçerideler.
Dikkat edin abi, çok pusuyorlar.
Tepede mi?
De içeride.
Gel.
Merdivende pusuyor şu an.
Bekle beraber gelmesin diye uğraştım da. Atladı. Ramo atladı.
Atladı atladı, bak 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 buraya bak.
Watch out.
Burada.
Helal.
Elinden geleni yaptı.
İki baygın. İki baygın.
Helal. Şimdi asıl iş buradan sonra başlıyor. Lootları bura bırakıyor, silahları.
Şimdi şuraya gelelim atalım lootları.
Aynen buraya bırakıyoruz. Buraya gelen artık. Dur, uzaklara bırakın biraz. Enerji, her şeyi bırakıyoruz artık. Arkadaşlar bütün lootları buraya bıraktık. Lootsuz bir şekilde drop lootlarıyla win almaya çalışacağız. Şu an drop kovalayacağız artık. Sağdan bir uçak gidiyordu, ona gitsene.
Marked a look.
1-1 alırız. Bir kişi daha alır. Bir silahı ben alırım. Birinde öbür arkadaş alır. Yalnız drop'a şimdi adam gelirse adamları neyle vuracağız?
Araba kitap gitti ya.
Mecbur kaçacağız.
<laughs>
Bıçakla.
Kaçacağız.
Sıkıntı.
Tava mı atsak?
Tavayı aldım elime.
Vallahi ben bıçak atarım.
Hadi bakayım.
Tamam, hemen iki kişi hızlıca inip alsın. Muti abi, siz ikiniz inin abi Mustafa abiyle.
Aynen gel. Ben bir ilk bir yanaşan bir drop'a. Ondan sonra sen sokul.
Yok yok.
Açacağız edeceğiz diye uğraşmayalım birbirimize. Tamam. Hadi bir tane silah çıktı, bir de kask yelek. Al, kask yelek vardır belki. Eyvah eyvah. Arkadaşlar sizlerden ricam bu videoya şöyle bir beğeni atabilirseniz çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Hadi bakalım. İnşallah iki silah verir ya.
Şimdi ben yine araba süreceğim.
Tamam sen sür.
Siz ikiniz inin.
Ben alayım bu sefer.
Mute ile Ramço insin. İlk birisi yanaşsın. İki silah mı?
Bir tane çıktı gene.
Bir tane verdi.
Yapma be.
Bir dakika, kaskelek var orada.
Tamam.
Şimdi benzin problemimiz var.
Bu arada benzin yok.
Evet.
Evet.
Benzin bakalım buradan.
Watch out!
Oraya doğru yanaş istersen.
Ya da dalalım.
Yok. Onların tepesine alsana be. Gerçekten zor bir challenge.
Garajda araba var.
Şimdi en az 2 kişi de silah var değil mi? Oo tamam, sıkıntı yok.
Aynen.
Bir yer şurada dur istersen.
Yapıştır bakalım. Açıkta adam var. Oyna. Oyna şuna. Buraya da dal.
İçeride iki kişi var.
Orada da baygın verdim. Dal oraya.
Evde de var. Evde de adam var.
Evi boş ver.
Aa, burada da var, burada da var.
Kanka eve.
Tamam.
Buraya dal, ileri dal.
Tekrar oynuyorum oraya, tekrar oynuyorum oraya, tekrar oynuyorum oraya.
Baygın var, yürü. Ben şarjördeyim, haberiniz olsun ha. 20 mermiyle dalamam.
Reload yapıyor, dikkat edin.
Tamam dur. Sağda bir yerde.
Sağda.
Tamam.
Bıçakladım.
Ay yavrum. Yok, loot'a dalmayın.
<laughs>
Loot'a dalmayın. Can da basamıyoruz şu an.
Evet, benim hiçbir şekilde silahım yok.
Vallahi sıkıntı.
Tekrardan drop kovalayacağız.
Drop bulmamız lazım.
Ama çok güzel ilerliyoruz.
Dikkatli bir şekilde can da basamıyoruz.
25 kişi falan var.
Aynen.
Uçak geliyor. Çok güzel. Uçağımız da geliyor.
Tamam.
Ama attı mı?
Abi uçağın kit vermesi lazım bize.
Atmadı atmadı.
Yoksa böyle biz nasıl duracağız ayakta?
Aa, adam var, adam var, adam var.
Hop.
Tamam. Eyvah, 33 mermim kaldı benim. Aa.
Eyvah. Neyse onu bu tarafa mı atacak? 60 abi bu ya.
Vallahi
Bir şey diyeyim mi?
Atmadı oğlum, atmadı
60 bu.
atmamıştır.
atmadı. Atmadı da alan yeni girdi.
Emin misin?
Atmadı.
Daha yeni alana girdi.
Aynen aynen. Abi ben nasıl kit basacağım? Mermi bitince ne yapacağım ben?
I need a weapon.
Vakit kaybetmeyelim.
Challenge dışına çıkmayalım ya.
Drop'u şey yapmasınlar, almasınlar.
Aynen.
Mermi paylaşımı yapalım ya. Mermi paylaşımı yapalım. Aramızda. Başka türlü olmaz. Kendi aramızda yapacağız.
<clears throat>
Onlar da loot'tan alıyor çünkü.
O zaman şu bu durumda Groza
7.62 var mı?
Bak o zaman ne yapalım biliyor musun?
Groza yok ki.
Ben sadece araba kullanayım.
Groza ve MG çıkması lazım.
Tamam.
Ben şoför olayım. Sadece araba kullanayım. Siz benim yerime de loot yapın.
Aynen öyle. Sen kullanma.
Ben hiç silah kullanmayacağım.
Tamam aynen.
Watch out!
Kimde silah yok?
Rampo'yu sen in.
Mute'de mi?
Aynen.
Hayır şimdi de tekrardan sen in.
Aynen ben ineyim.
Aranızda bölüşün. Ben sadece şoförüm.
Aynen ben bir inem.
Yani mermi olayını da oradan hallet. Hayır ya. Hayır ya.
Hayır. Eyvah eyvah.
Çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu.
Vallahi şuradan bir adam gelse sıkıntı, gitsen.
Ben araba bulayım hemen şuradan.
Şoför sen araç bul araç.
Aynen. Aa, tamam buldum buldum. Hiç sıkıntı yok. Hallettim bile.
Tamam gelsen bize. 26 mermi kaldı, kastı yalnız.
Yalnız kasıyor.
Adam gelecek gibi.
Hayır yapma. Gelmesin.
Vallahi gelecek gibi.
Çok ortada durmayın.
Çok ortadayız şu an.
Geldi. Araba geldi. 140 yönü araba.
Geliyor geliyor. Dur loot'a bir dalalım da. Aha vallahi MG3.
Önünü kesebilirim.
Mermisini alıyorum, paylaşalım.
Dikkatini çekiyorum. Dikkatini çekiyorum.
İki baygın, iki baygın.
Oynayabilirsiniz.
Help!
Aa beni bayılıyor, beni bayılıyor. Hayır ya.
Tam bitti. Bitti mi ya?
Tamam, sıkıntı yok.
Kaldırırız. Kaldırırız. MG3'ü vereceğim sana.
Kaldıramazsınız da.
Ne bitti mi kal?
Olsun, sıkıntı yok, tamam.
Ah be.
Yurttan ne çıktı?
Olsun olsun olsun.
Loot'tan MG3 çıktı. Al şunu.
Bir de havan topu çıktı.
Havan topunu da al.
<laughs> Onu
Onu da al. Şunu alın.
aldım zaten, onu atıyorum.
Tamam.
Oo çok iyi.
Mermi bende 46'ya 50.
Ya ne adamsın Ramço ya.
Sıfır mı onun mermisi?
Hadi gidelim.
Sıfır. Mermi
Tamam, benim araba var orada.
Dur o zaman bir dakika al. Şu 20'yi sen tak ona.
Ya ben adamı bıçakla vuruyordum. Kafasına bıçak atıyordum tam.
Abi reload yapmam lazımdı.
Şey,
Adam buradaydı ama yapamadım yani.
bot geldi. Yok sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. MG zaten.
Benim de mermi bitti silahta.
Yapana kadar 3 kişi kalıyor.
Aha vallahi adrenalin vermiş. Tamam onu basıyorum. Hadi lan drop. Çok iyi.
PUBG Mobile yapıyorsunuz sporu ya.
Bu drop'a en kötü olan kim?
Benim lootum yok. <laughs> Bir şeyim yok.
Tamam sen in. İn.
Sen şoför oldun ama. <laughs>
Ama hızlı bir şekilde abi.
İn sen. 7.62 varsa ben alayım. Hemen in. Var mı iki silah?
<clears throat> MK var.
Tamam mermisini aldın mı?
Attım dur, şey attım al. Geri geriye.
Tamam.
Depoda.
Tamam bas. Sürün siz.
Siz sürün. Aynen.
Havan da aldım ben. Depodan şeyi aldım.
Kaldırmaya dikkat edin.
Tamam.
O adamı alabiliriz aslında. Nereye?
Duruma göre bakalım. Durma, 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 yürü.
Şey,
O değil de canıma baksana.
Vallahi çok sıkıntı. Can basacak hiçbir şey yok.
O değil, alışkanlık olmuş. Direkt loot almaya çalışıyorsunuz değil mi?
hiçbir şey yok.
<chuckles>
Evet alışkanlık.
<laughs> El alışkanlığı.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu yukarı çıkıp havan topu yapalım mı?
Watch out!
Olur olur. Bir ileriye, bir ileriye.
Olabilir. Oo.
Çok mantıklı.
Alanın orta sonrası. Bir ileriye. Şurada drop var.
Bence hep
Sağa fişek düşmüş. Onun içine bakabiliriz. Şuradan sağa git.
Marked a location.
Sola dön.
Ha, buradan sağa git, sola dön.
Sağ sol.
Sola gir.
Sol bura.
Marked a location.
arkada kaldı.
Sol mu?
Ha işte orada bak.
Arkada kaldı.
Şu drop'a bakalım.
İlk bak işaretledim mi?
İlla ki bir şey vardır. Bir şey atmıştır yani onun yerine bile.
Aynen.
On my way.
Aynen öyle. O da drop sonuçta.
Vallahi yeriniz çok güzel.
İniyorum. Aha AMR.
10 kişi kalmış.
Ah be, mermi yok. Ah be. Tamam arabayı şuraya yanaştıralım şeyin içine. Bak şeye havan atarız şeye.
<clears throat>
Anladınız değil mi?
Olur, daha iyi olur.
Havan atacağımız yere. Geliyorum.
Yeah.
Bu videoda neler oluyor ya?
Vallahi billahi hadi bakayım be. Lan iptal ol.
Hadi lan. Aha.
Aha benimki gitti.
Tamam helal.
Hadi lan.
Rushlayabiliriz orayı.
İyi, çok iyisiniz.
Dur bir daha açacağım ben oraya.
Help!
Ama
Yapma. Sen niye bayıldın Ramço?
kendini kaldırır. Paraşüt açılmadı.
Ramço'yu kaldırıp ben mi kaldıram?
Yo yo, kaldırıyor mekanımı.
Boşa gitmeseydi kaldırman. Abi benim eve niye gitmiyor, senin oradan gidiyor da?
Haydi.
Karşıda var mı bir şey? Yok gibi. Kaç kişi kaldı? 7. 7 kişi kaldı.
Havan topu da bitti bende.
Bende var. Dur bakalım, alan verdi. Ah lan dur lan, ateş etme.
<laughs> Canımız da yok.
Can yok. Gidelim hadi.
Şey var. Drop var burada.
Onu biz aldık ya.
Aldık ya.
Arkadaşlar imkansız gerçekten bu challenge zor ya.
I need a weapon. Help!
Yapma.
Hayır, burada adam var. Drop'u gözlüyor.
Marked an airdrop.
Çeker mi?
Tek kişi. Burada.
Marked a location.
Mermiyi bitirmemem lazım.
Kayalıkta.
Eyvah eyvah.
Bu tarafa gelmiş. Burada.
Marked an airdrop.
Ne yapacağız? Mermiyi bitireceğiz bu sefer.
Buraya bakıyor, bana bak.
Yeni mi düştü o drop?
Bomba attı herhalde. Yeni düştü bu da. İki kişiler ama bunlar. Sıkıyor şu an.
Tamam.
Helal.
Help!
Mute dayı başka yer sıkıyor.
Yapman.
Help!
Hayır ya.
Kaldırmayız kardeşim.
Adamını kaldırmıyor, bize sıkıyor ya. Ramço bayılma.
Kaldırmayız.
Abi canımız da yok. Alana gitmemiz lazım. 30 saniye var.
Hiç canımız yok.
Nasıl gideceğiz?
Ben balonla gelebilir miyim? Gel, sen adamını kaldıracak.
Ne yapacağız oğlum ya?
Geriye çıkalım.
Abi arabanın yanına doğru gelin.
Geriye çıkalım.
Eyvah eyvah. Gidemeyeceğiz, alana giremeyeceğiz. Canımız yok. Arabaya abi nasıl gideceğiz ya?
Öldük bence.
Öldük öldük.
Öldük öldük.
Şeye doğru. Allah be, bu kadar. Oha ya. Abi alan bu kadar vurur mu ya?
Çok güzel. Çok hızlı gittik.
Ah be chat. Ah be chat. Vallahi çok iyi gidiyorduk da. Yapacak bir şey yok gerçekten. 10 numaraydı. Ama olmadı yani, giremedik arkadaşlar.
<clears throat>
Gene buraya kadar da zıngıldattık. Bence güzeldi. Beğeniyi hak ettiğimizi düşünüyorum. Win alsak iyiydi aslında ama yapacak bir şey yok. Drop loot'uyla, sadece drop loot'uyla win almaya çalıştık. Arkadaşlar buraya kadar dayanabildik. Bence iyiydi. Yani şöyle bir beğeni atabilirseniz çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Hadi bakayım.